Hi guys bro, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bu oyunu adını bilmediğim oyunla karşınızdayız. Ama bu sefer arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Ve ben birinci bölümü kapattıktan sonra bayağı bir para topladım. 5355 liram var. Ve ben şimdi size oyunu kapattıktan sonra yaptığım gelişmeleri anlatacağım. Ki ne olduğunu anlayın. Burayı oyunda mı yapmıştım hatırlamıyorum ama burayı açtım arkadaşlar. Bu kısmı. Burayı oyunda yapmadım herhalde, tam hatırlamıyorum. Ama söyleyeyim dedim yani. Bunu 80'lik yaptım. Normalde 30'luk oluyordu. Ondan sonra bayağı para biriktirdim. Bir de buraya da çalışan aldım. Burada çalışanım yoktu. Buraya ben kendim bakıyordum. Burada da çalışan aldım. Bugün de arkadaşlar şu 2000 liralık yeri açacağım. Onun için bir sürü para biriktirdim. Şurada 2000 liralık yere gideceğim şimdi de. İstemiyorum. Şimdi şurayı açacağız. Bakalım neresiymiş orası. Daha ilk dakikadan reklam çıktı. Ben bu oyuna sinir oldum. Ha? Şuradan da 80 liramı da alayım. Dolarımı yani. Ama biz ona lira diyeceğiz. Çünkü Türk olsaydınız beğenirdiniz değil mi? Pardon. <laughs> İngiliz olsaydım beğenirdiniz değil mi? Ama ben Türk'üm. Onun için beğenmeyeceksiniz. Aa, niye beğenmiyorsunuz? <laughs> İngiliz olsaydım beğenirdiniz. Oo, bu nasıl ne ya? Oo, bu ne? Bir de daha şurası. Bu ne be? Bana bulaşmasın bunun hastalığı. Gel yat. Ne istiyorsun? Hı. Oo. Bir tane daha sedye aldık. Bakalım. Bu Covid aşısı isteyecek. Sen gel. Sen de gel. Sen şuraya yat. Sen de şuraya yat. Arkadaşlar adam Covid olmuş. Bakın. Şey var arkadaşlar. Şu yeşilli adamların üstünde Covid aşısı var. Ay, Covid'ler geziyor. İki tane almayalım. Ay, bir sürü aldım yine ya. Şu reklamlara sinir oluyorum ya. İki tane.
Sen al. Sen de al. Hadi git. <laughs> Bir tane iğneyle mi düzeliyor bunlar arkadaşlar? Yani? Şurayı da açalım biz. Burayı da açalım. Hop. Oh. Maşallah. Biz de şuralardan paralar toplayalım. Paralar, paralar, paralar. Şu küçük yere arkadaşlar çok fazla para geliyor. O küçük yer yani benim hayatımı kurtarıyor. Bakın şuradan paralar gözüküyor. Şimdi biraz para alacağım. Bütün param bitti çünkü yani neredeyse. Uuu, bunlar ne? Maşallah. 3000'lere çıktık yani buradan aldığım parayla. Buradan aldığım para. Maşallah. Şeye bedel. Yani ne olduğunu da bilmiyorum. Gel. Yine koşu bir şey geldi. Oo arkadaşlar bu 30'lu bir şey. Ne bu? Oh paralar paralar gelsin paralar. 6 tane var, buraya yatıracağım. Ya arkadaşlar şu reklamlar yüzünden şimdi telif yiyeceğim ya. Ay inşallah telif yemem. Allah. Hii, yandım arkadaşlar. Bu da 30 dolar kazandırıyor. Bunu arttıracağım. Level 3 yapacağım. Level 2 yeter. 600 verelim buraya. Hı, tamam. Yine o kaslı adamdan geldi. Şimdi şunu 16 anahtar kaldı. Bakalım o ne işe yarıyormuş. Ben de şu Covid yerine gideyim bari. Bakalım bakalım kimler gelmiş. Heh, gelin. Gelin Covid'liler. Covid oyunları sardı artık arkadaşlar yani. Ay buraya düş, sarılı adam geldi ya. Kadın galiba, saçını topuz yapmış ama olsun. Olsun olsun. Kadın erkek fark etmez. Ayrımcılık yapmamak lazım. Bu da bir bilgi. Kamu spotu. Üf, gelsene şu. Hı. Ah, gel gel gel, paracıklar paracıklar. Para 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 paracıklar. O altınlar altınlar. Altın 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 altın.
Arkadaşlar olmazsa ben galiba edit yapacağım bu videoyu. Çünkü o reklam yerlerini sileceğim galiba. Olmazsa yani. Çok göründüyse eğer videoda silerim. Çok böyle iki ucundan gözüktüyse silmem. Ama telif yemek istemiyorum. Yani. Bazı yataklar çok pahalı. Bu ne ya? Ok mu vuruyoruz? Altta da iğne yerine ok mu vuruyoruz? Ne yani bu ne? Anlamadım bunu. Ay. Ya hepsi iğne istemişti. 2, 3. Bu niye altın veriyor ki? Altın hiçbir işime yaramıyor. 2 ilaç gelecek. Bir iğne. Nereden bileyim onu? Tiplerinden anlıyorum hastalarımın artık. Al. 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 Ben biraz para toplamaya gidiyorum. Para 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 para. Bay yengeç oldum arkadaşlar. Para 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 para. Para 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 para. Ben buraya biraz daha koltuk alayım hazır param varken. Ki buraya çok müşteri geliyor çünkü. Ay. Buraya da şey geldi arkadaşlar. Bu ne? Bu da mı yatak? <laughs> Nereden bildim ama? Nereden bildim? Jimmy. Nereden bildim yani? İstemez. Ben şu hastalardan çıkan siyah şeyi hala anlamış değilim. Hepiniz gelin üst üste binen. Üst üste üst üste atalım sizi buralara. At. At. Allah Allah. Hayır, reklam gelmesin. Ben kesin bu videoyu keseceğim yani. Parça pinçik edeceğim. Her tarafından keseceğim. Her yerde reklam oldu. Öbür videoyu da çekeceğim. Keseceğim. Onu daha yüklemedim ama. Birinci bölümü de keseceğim yani. Onu yükledim. Önce onu keseceğim. Çünkü o birinci bölüm. Birinci bölüm olmasının sebebi orada daha az eşyamız vardı. Daha azdık yani. Daha azıcık minnacıktık. Şimdi 2 Covid 1 pembe. Evet, doğru bildim. Bunların ilacını sarı yapsalarmış ya.
Evet, biraz fazla aldım. Çünkü bu reklamlar beni sinir ediyor. Burayı açsam mı ya? Açmıyorum. Hop gel. Biraz para kazanayım da öyle açarız. Ayrıca 9000 liram yok. Evet, 9000 liram yok. Bu da bir gerçek. Keşke olsa değil mi? Ama yok. Neden? Çünkü yok. Oh maşallah. Hepsini alıyoruz. Çok güzel olur. Alalım. Bunu da alalım. Ya sen şunu patlatıp gitme ya. Git, istemiyorum ben senin altınlarını ya. Ben para istiyorum. Allah Allah. Para istiyorum ben. Çık şuradan sen.
Merhaba.
Bu video kesilmeden olmayacak. Ben bunu anladım. Kesilmeden olmayacak. Babam da bana diyecek ki ben bunu nasıl keseyim? 30.000 tane şey var diyecek. Ama kesmek zorunda. Neden? Çünkü YouTube. Bu arada arkadaşlar yakında arkadaşlarımla video gelebilir. Aileleri izin verdi çünkü. Sorduk onlara. Vermeseydi çekmeyecek ama çekeceğim şimdi. Şimdi değil de yani. Çünkü saat 9 oldu. Akşam 9. Ve ben video çekiyorum. <laughs> Çok mantıklı değil mi? Sen git şuradan. Altın görürsem kaçacağım. Yokmuş altın. Tamam. Hop. Şu bir tane kadın suratı var şurada. Sarı kafaların suratı. O ne işe yarıyor acaba? Buraya bir tane daha mı alsam ya? Bilemedim ki. Buraya bir tane daha mı çalışma alsam? Kaç para oldu? Sen geç şunu. 16, 16 değil mi? 15 oldu. Ya ne oluyor ya? Hış. Hış altın geldi bak. Allah. Reklamdan şarkı takıldı ağzıma. Bu kaç para? Bu da 600. Orada çok yatak var. Oraya koyalım. Evet, oraya koyalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım. İkisi de 600 nasıl olsa. 2012. Aha. 2012.
Uy anam, uy anam, uy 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 uy. Uy anam uy. Uy anam uy uy uy. Buraya da çalışalım. Bütün para buraya gitti. Ne? Ben bunu açmayayım. Aa, reklam varmış. Buna gidelim. Reklam izleyelim.
Merhaba.
Artık burada da bir çalışanımız var. Şimdiki biraz paramız bayağı bir azaldı. Onun için para toplamamız gerekiyor. 87 alalım. Oo, orası yine dolmuş. Küçük taraf. Ben sizi götüreyim. Gelin. Sen de gel. Sen de gel gel. Bir şey olmaz. Dağıtayım ben sizi. Bunlar size sadece ilaç versin. Koymakla uğraşmasınlar. Bir de niye birer birer götürüyor ki bunlar, anlamıyorum. Niye birer birer yani? Niye yani? Öbür taraf iyice dolsun, ben orayı bayağı bir giymeyeceğim. En paraya lazım olduğu zaman gideceğim, oradan para alacağım. Hah, buradan da paralar topladık. İyi oldu buradan aldığımız. Ben de buraya biraz yardım edeyim. İki kişi çalışalım. Çünkü bunlar çok yavaş, birer birer taşıyorlar. İki kişi çalışalım. Tanışalım diyorum ben. Taşıyalım. Heh. Buyur, alayım ben.
Merhaba.
Allah. Ay. Sen gel. Gitsem mi o küçük odaya ya? Bilemedim ki. Arkadaşlar farkında mısınız? Her oda açtığımızda oradan müşteriler daha fazla para veriyor. Buradan 10 veriyor. Öbür taraftan 30 veriyor. Buradan da 50 veriyor. Yani öbür taraftan. Covid olan odadan. Bu arada odaları açmadan önce nasıl olduğu gösteriyor yani. Bu adam saçma sapan hareketler yapıyor. Bunun yolu yol değil. Niye öyle saçma sapan hareketler yapıyor? Allah, elektrik süpürgesi gibi süpürüyorum orada. Maşallah. Bu ne ya?
Maşallahı var yani. Hayır istemiyorum. İstemiyorum. Alalım. Hı. Oh. Anam. Oy. O 3000 liraya. Ay. Evet TL diyeceğim. 3000 TL. Gerçi TL şu anda hiç işe yaramıyor ama.
Merhaba.
Alalım. Alalım alalım alalım. Hui. Amına koyayım. Hui. Onu da söyleyemiyorum zaten. Amına koyayım. Hui. Hui. Anam hui. Anam. Alacağım ya bunları. Ya bu yataklar ne işe yarıyor ya? 30.000 tane yatak aldırdınız bana. Ne işe yarıyor bu yataklar? Oo. Alalım. Sizden niye siyah? Sizin siyahlarınız. Sizin kanlarınız siyah mı lan? Allah Allah. Bu da kucağımda kaldı. Burada yatak ha. Körüm herhalde. Alalım. Tamam al. Al sen de al. Ay Allah. Götürme götürme, ben götüreceğim. Götür. Bunlar ne yapıyorsunuz ya? Hı, al. Yürümeyi bilmiyor bunlar da. Tabii hasta olur. Bak yine bak bak. Neyse tam 3 tane lazım zaten. Ya 4. Neyse o da onu götür. Onunla mı uğraşacağım ben de? Azıcık çalışın, çalışan aldığıma değsin bari. Bir tane bir tane götürüyorsunuz ya. O kadar maaş alıyorsunuz bir de. Oo, Covid odası doldu.
Merhaba.
Evet. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Hoparlörü kapatmıyorumdur. İnşallah yani. Bu ne be? Dolup taşmış burası. Taşmış taşmış. Tepe olmuş buralar. Hiçbir şey olmadı. Çok az var. Neyse tepe olmuştu ama oralar. Burası niye bu kadar büyük? Ay. Niye bu kadar büyük? Bu altınları satıp paraya çeviremiyorum. Vallahi zengin oluruz he.
İstemiyorum arkadaşım. Alayım. Siz de gelin. Tepenizi almaya geldim. İyi yapmış mıyım? Alalım. Seni de alacağım. Burada küçük parça kalmış. Onu da alacağım. Bunları da alacağım. Seni de alacağım. Seni de alacağım. En ufak affetme yok. Bunu da alacağım. Ne kadar çok hasta. Ay. Ne kadar çok yatak. O kadar çok hasta demektir. Alayım. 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 Aldı. Ben alamadım, o aldı. Şuraları götüreyim de hasta bırakma bahanesiyle paraları da alırız. Sen niye saçma sapan hareketler yapıyorsun? Squat mı yapıyorsun? Allah Allah. Sinir etti ha beni. Birazdan şu Covid odasına şey toplamaya gideceğim arkadaşlar. Tepe. Bakın görüyorum orada. Tepe toplama. Tepe toplama. Tepe toplama. Niye parayı yere atıyorsunuz? Düzgünce kasaya koysanız. Orada kasa boşuna mı duruyor? Hayır. Ya ben onu almayacaktım ama.
Merhaba.
Alalım. Ya. Üf. Aa. Ya niye yere atıyorsunuz ya? Siz hastaneye gidince bir iğne vuruyor, İyileşiyorsunuz da sonra bütün parayı etrafa mı saçıyorsunuz ya? Ya bak bu oyunu yapan kişi. Sana sesleniyorum. Beni sinir etme. Bir de şeymiş, YouTube'un kurucusuymuş. Beni YouTube'da atıyormuş. <laughs> Allah korusun valla. Vallahi Allah korusun yani. Vallahi Allah korusun kardeş. Vallahi Allah korusun. Vallahi billahi Allah korusun yani. Kardeş, kardeş, kardeş. Allah'ım kardeş. Ne biçim kardeşsin sen ya. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar ben birazdan video kapatacağım galiba. Çünkü elim kırıldı biraz önce. Reklamı atlayayım diyeyim. Elime kırmış bulunmaktayım. Bu yüzden birazdan kapatacağım. Ama oyunu bırakamıyorum. Bir şeyler oldu Barney.
Hayır, hayır, hayır. 500 dolarım gitti. Merhaba. Allah'ım ya. Niye reklam çıkıyor? Kaç saat bunu kurgulayacağım şimdi ya. Şimdi o reklamları tek tek sileceğim bütün videodan. Niye yani? Niye reklamsız yapmadınız oyunu? Yani niye yani? Niye yani? Niye? Niye oyun reklamsız? Şimdi o olsun olsun, reklamsız olsun, bir şey olmaz. Ay keşke gerçek hayatta olsun. Bunların hepsi dolar olsaydı gerçek hayatta. Zengin olmuştum şimdiye. Ben de burayı reklamla büyüteceğim, bakın şimdi şurada. Ya atmayın şu paraları yere. Yazık günah. Atmayın. Aa. Şunu da atacak bak. Ben durdurayım. Allah, bir tane oyun oynayayım. Aa, oyun oynayarak bana para kazandırıyor. Ay çok güzel iş ya. Oyun oynuyorsun. Maaşını alıyorsun ya. Ay keşke. Oyun oynayarak para kazanıyorsun ya. Oyun oynayarak. Evet. Şu anda oyunumuzu bırakamıyor bulunmaktayız. Oyunumuzu bırakmak istemiyor ve bırakmakta güçlük çekiyor durumdayız. Çünkü oyunun çok saçma bir yapısı olsa da eğlenceli olduğunun farkına varmış bulunmaktayız. Evet. Paraları toplayacağım. Öbür odadan da paraları toplayacağım. Sonra kapatacağım videoyu. <laughs> Yapmak istemiyorum ama. Yapmasam olmaz mı? Ama yeri bitiyor. Hafızam bitecek. Geç bitmez. Bütün her şeyi sildim ama. Gereksiz bütün her şeyi. Saçma sapan şeyler vardı. Sildim hepsini. Hepsini sildim hayatım. Sil baştan başlamak gerek bazen. Öyle olacak yani. Bazen sil baştan başlamak gerek. Ben de sildim ama başlamadım. <laughs> Ama onlar olmadan, bunları almadan yapamam ki. Olmaz. Oh. Çok güzel.
Hadi. Hadi. Neyse arkadaşlar, biz kendimiz durduramayacağız. Ben video kapatayım, sonra oynarım ben. Gel doktor yanına, videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.